Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere kırk altı beden bir pantolon keseceğim arkadaşlar. Bu doksan yedi santim kalmış bir parça kumaş. Bu kumaşı değerlendireceğim arkadaşlar. Bu ölçüleri kendi almış olduğum ölçülere göre kesiyorum. Müşterim ufak tefek, kısa boylu, zayıf bir müşteri. Şimdi doksan boyu arkadaşlar, kırk altı baseni var, kırk iki kemeri var. yirmi paçayı yapıyoruz. yirmi üçte dizlerini yapıyorum arkadaşlar. Ben şimdi görmüş olduğunuz gibi bunların işaretini aldım. İşarete göre ben çizimini yapacağım. Ben size tekrar dağılımının anlatımını yapıyorum arkadaşlar. A düşüşünü bulmak için buradan yirmi bir santim aşağı indim arkadaşlar bakın. kırk üçün yarısı yirmi üç, şey kırk altının yarısı yirmi üç. iki düştüm arkadaşlar, yirmi bir burası. Boyu doksan geliyor arkadaşlar. Yukarıdan bir santim dikiş payı gidecek. doksan birden boy işaretini aldım. Yine size izah ettiğim gibi bu A düşüşünden on santim mezroyu yukarıya çıkardım. Bu bitiş noktasına getirdim. Aynı şekilde böyle mezroyu katladım arkadaşlar. Dizini buldum. Dizini bulduktan sonra dağılımını yapıyorum arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz kumaşımızın kenarı. Bu kumaşımızın kenarından bedenin yarısı arkadaşlar yirmi üç. Bu pileli bir pantolon. üç santimde normalde iki santim dikiş payı veriyorum. Ben size söylüyorum. Geniş isteyen olursa bir santim bolluk payı verin diye. yirmi altıdan işaretini aldım arkadaşlar ben bunun bakın. yirmi altıdan işaretini aldım. yirmi altıdan sonra yedi santim yukarıya öne çıkıyorum arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. yedi santim öne çıktım. Bunu bayan kesiminde de kullanabilir arkadaşlar. Bayan pantolonunda da kullanabilirsiniz bunu. Ondan sonra bunu ölçüyoruz arkadaşlar. Burasının otuz üç geliyor arkadaşlar. Bak otuz üç. otuz üçün yarısını bulduk. Üt hattını buldum arkadaşlar. on altı buçuk on altı buçuk böyle üt hattını buldum. Burası da üt hattımız arkadaşlar. Videoyu kısa kesmek için çizimini yaptım önceden. Şimdi kemerini bulacağız arkadaşlar. Bunun kemeri kırk iki. kırk ikinin yarısı yirmi bir arkadaşlar. iki santim dikiş payı yirmi üç. dört santimde pile payı verdiğimiz zaman bu yirmi yedi yapıyor arkadaşlar. yirmi yediden buradan işaretini alıyoruz. Bunu bu sefer tam buradan çıkıyorum arkadaşlar bak. Pileli pantolonda buraya kadar çıkabilirsiniz dedim. Daha ileri de çıkabilirsiniz. Buradan beş santim cep işaretini aldım arkadaşlar. Cep işaretinden sonra on beş santim cebini yapıyorum. on beş santimden cebini yapıyorum. Ee, ondan sonra çizimine başlıyoruz arkadaşlar.
Paçaya da dört santim pay verdim arkadaşlar. Çünkü fazla payı yok. Kumaşın toplamı zaten doksan yedi santim arkadaşlar. Eğer boyu kısa olmasa zaten çıkmaz. Pantolon çıkmaz kesinlikle. Bunu da arkadaşlar bu pantolon da şimdi ben e, buradan aldığım için tam sıfırdan düz cetvelle çıkacağım. Ben size söylüyorum bakın burayı böyle eğri rigayla aldığınız zaman, kambur rigayla aldığınız zaman pantolonun bakın bu cebinin burasından burada şeylik yapar arkadaşlar. Pislik yapar. Böyle pislik yapar. Bolluk yapar. Bakın bu üzerimdeki pantolon bana bayağı geniş olduğu halde bakın en ufak bir bolluk yapmıyor. Pislik yapmıyor. Burayı da düz cetvelle alıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi. Eğri rigayla alacağız. Düz cetvel düz gelmedi. Kambur riga var şurada arkadaşlar. Kambur rigayla alıyorum burayı da. Kambur rigayla aldım. Ön gördüğünüz gibi arkadaşlar dışarı taştı. Neden dışarı taştı? Pileli olduğu için şimdi pileyi verdiğimiz zaman bu kendi kendine zaten içeriye gelecek arkadaşlar aynı şekilde. Bu kesimi arkadaşlar bayana da kullanabilirsiniz. Aynı şekilde sadece dediğim gibi bayanda bir kalçayla bel değişiyor arkadaşlar. Kalça geniş oluyor, beller ince olduğu için onu da bu eğri rigayla alıyorsunuz. Aynı ölçüleri, aynı metodu bayan işinde de kullanabilirsiniz. Şimdi önü keseceğim ben. Önü kestikten sonra arkayı keseceğim arkadaşlar. Bunun kumaşın kenarından almıyorum. Kumaşından kenarından almış olsam bu pantolon çıkmaz arkadaşlar. Tekrar bir daha izah ediyorum. Şu görmüş olduğunuz ana hattımızdan bedenin yarısına üç ilave ettim arkadaşlar. Bak bedenin yarısı yirmi üç. üç ilave ettim yirmi altı. Bu yirmi altıdan sonra öne yedi santim çıktım arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi bakın. yedi santim çıktım. yedi santim çıktıktan sonra bunun toplamı otuz üç yapıyor arkadaşlar. otuz üçün yarısını buluyoruz. on altı buçuk. on altı buçuktan üç hattımızı bulduk arkadaşlar. Ondan sonra bu kemer dağılımını yapıyoruz. Kemeri kırk iki, kırk ikinin yarısı yirmi bir, iki santim dikiş payı yirmi üç, dört santim de pile payı verdim ben buna. yirmi yediden de görmüş olduğunuz gibi kemerini ayarladık arkadaşlar. Kesimini yapıyoruz şimdi bunun.
dört santim de pile payını verelim bunun arkadaşlar. Bu da pilemiz. Yine aynı şekilde çatı yapıyoruz buralar arkadaşlar. Şimdi kesimimizi yapabiliriz arkadaşlar. Önü kestik arkadaşlar. Şimdi arkayı kesiyoruz. Hep böyle size söylediğim gibi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hep düz ip getiriyoruz. Devamlı düz ip. Bunlar hep düz ip gelecek arkadaşlar. Şu anda da arkayı çiziyorum arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bakın şuradan iki santim çıkıyoruz. Buralara komple iki veriyoruz. Bu iki santimden sonra önün dağılımı nasıl yapıyorsak arkayı da aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bakın buradan da arkaya yine öne verdiğim gibi aynı şekilde arkadaşlar yirmi altı işaretliyorum. Burası da conta payı çıkacağımız yeri çıkıyorum arkadaşlar. Şu anda arkayı çizdik. Buradan itibaren ben yine dört santim çıkıyorum arkadaşlar. Bakın buradan itibaren dört santim çıktım. Bakın dört santim çıktım. Buraları da ikişer ikişer işaretini alıyorum arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yani bu pantolon kesimini yaptığınız zaman arkadaşlar inanın ütüde özellikle o kadar rahat edeceksiniz ki kendi kendine yatacak bu pantolon. Ütüde en ufak bir problem çıkmaz. Dikili şeklinde ben size gösterdim. Ben cebini yapıyorum. Cebini yaptıktan sonra fermuarını takıyorum. Ütüye kalkıyorum. Ütüye kalktıktan sonra arkadaşlar inanın kendi kendine yatıyor. En ufak bir zorlanma olmuyor. Bu kesim çok güzel bir kesim. Şimdi arkadaşlar bakın size bu arkanın bittikten sonra önden iki santim geniş kaldığını söylüyorum ben size. Arka bittikten sonra önden iki santim geniş kaldığını söylüyorum ben size arkadaşlar. Onun izahını da yapayım tekrar ben size. Şimdi bu iki santim çıktım buradan arkadaşlar bak. Buraya aynı öne verdiğim gibi yirmi altıyı verdim arkadaşlar bak. Bedenin yarısına üç santim ilave ettim. Bakın buradan itibaren üç santim ilave ettim. Şimdi önün toplamı otuz üç santim geldi arkadaşlar bak, otuz üç santim geldi önün toplamı. Arkanın toplamı da önden dört fazla, fazla sant, dört santim fazla otuz yedi gelecek arkadaşlar bak. Buradan ölçtüğünüz zaman tutun buradan otuz yedi gelecek arkadaşlar bakın. otuz yedi. Bu kadar basit. Hiç zorlanmayın. Aynı tarif ettiğim şekilde işaretini alın arkadaşlar. Arkayı da bu şekilde tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bak buradan yine arkaya Nasıl alım yapıyoruz? Buradan bir santim dikiş payı var arkadaşlar. bir santim buradan gidiyor. bir santim. yirmi iki, yirmi ikinin yarısı yirmi bir. bir santim dikiş payı verdiğimiz zaman ne yapıyor? yirmi iki santim yapıyor. Ben buna zayıf olduğu için bu iki santim ben buna şey vereceğim. Pens vereceğim. yirmi dört santimden bunun işaretini alıyorum arkadaşlar. Bakın yirmi dört. Zayıf. yirmi dört santim işaretini aldım. Buraya da conta payını üç buçuk santim çıkıyorum arkadaşlar bakın. üç buçuk santim. Bunu yine aynı şekilde böyle sıfırlayıp conta payını çiziyoruz arkadaşlar. Çizdik. Burası da arkamız. Arkayla almış olduğum şekilde aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi çizdim arkadaşlar. Arkayı da çizdim. Arkayı genelde tebeşirle çiziyorum. Bu tebeşir taşla çiziyorum çünkü bu dikiş zaten bittiği zaman çatarken arkadaşlar şeye geliyor. E, aynı çizdiğim noktayı aşmaz. Şu anda bu da arka arkadaşlar bakın gördüğünüz olduğunuz gibi. dört santimde ben buraya pay veriyorum. Böyle. Bakın yine arka hep böyle verevine geliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak hep verevine geliyor. Çok rahat bir pantolon kesimi bu. dört santimde buraya pay veriyorum arkadaşlar böyle. Kilo aldığı zaman açılır. Veya dikerken yanlışlık yaptınız. Buradan telafi edersiniz. Arkada bu şekilde arkadaşlar görmüş olduğunuz. Şimdi pensini açacağız buradan. Buradan yine dört santim çıkıyorum buraya. dört santim. dörtten sonra on üç santim cep yapacağım buna. on üç santimin işaretini alıyorum. Ortası altı buçuk. altı buçuktan da ben, ben bunu arkadaşlar bakın pensimi atıyorum. altı buçuktan buradan cep yapacağım. Cebim burası sekiz santim. sekizden aşağıya inmiyorum arkadaşlar. Burayı sekizde bitiriyorum. Cebin bitişinde bitiriyorum burayı. Görmüş olduğunuz gibi. Cebin bitiş şeklinde bitiriyorum arkadaşlar burayı da görmüş olduğunuz gibi. Bu da bir bir iki santim pens verdim buna. Bir buradan, bir buradan iki santim arkadaşlar. Bu da pensimiz. Görmüş olduğunuz gibi arkayı da tamamlamış olduk. İster yine buraya çatı yapın, isterseniz böyle böyle alın arkadaşlar bakın. İster çatı yapın, isterseniz böyle alın bak. Nasıl istiyorsanız. Mesela şimdi böyle de aldığınız zaman aynı. Pensi vurduğunuz zaman kesinlikle bak böyle aldığınız zaman yine pensi vurduğunuz zaman kesinlikle düşme olayı olmaz arkadaşlar böyle alırsanız. Arkasında yazıyorum ben. kırk iki kemer. Arkamızda bu arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Kesiyorum ben şimdi bunu arkadaşlar. Arka.
Çıtlarını da attığımız zaman pantolonun kesimi tamam arkadaşlar. Parçaların kesiliş şeklini öbür pantolon kestiğimde ben size göstermiştim. Şimdi bunların parçalarını kesersem video yine bayağı uzun sürecek arkadaşlar. Onun için parçaları kesmeyeceğim. Videoyu burada bırakacağım arkadaşlar. Çıtlarını da attığımız zaman işlem tamam. Yine bu boyunu da bu tebeşir taşla çiziyorum arkadaşlar böyle. Tebeşir taşla çiziyorum. Pantolon bittikten sonra tekrar boyunu bir daha çizeceğim diye uğraşmıyorum. Aynı çizgiden katlayıp paçayı yapıyorum. İş bitiyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, pantolonumuz bu. Cebini de içeriden çizdiğimiz zaman pantolon kesimimiz tamam. Şimdi ben bu pantolonu arkadaşlar eğer kenardan almam gerekiyor. Buradan alsaydım bu pantolon çıkmayacaktı. Pantolonumuz bu arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey varsa yine mesaj yazıp sorabilirsiniz arkadaşlar. Pantolonumuz bu. kırk altı beden pantolon arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar pantolonumuz bu.
Sormak istediğiniz bir şey varsa mesaj atıp sorabilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bu hafta ben size e, bir siparişim var. Şu anda gelemiyor, işlere müsait değil. Geldiği zaman ölçüsünü alırken ben size göstereceğim arkadaşlar. Ölçü, ölçü nasıl alıyorum. Ölçüyü aldıktan sonra tekrar ben size o ceketin kesimini, pantolonun kesimini göstereceğim aynı şekilde. Bayağı bir kilolu bir müşteri o da. Onu da nasip olursa geldiği zaman ölçüsünü alırken video çekip ben sizlere tekrar ölçü alışımı, tekrar nasıl kestiğimi, yapılışını, dikerken dikilişini ben size göstereceğim. Hepinize iyi akşamlar, hoşça kalın arkadaşlar.